Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber un helvası yapacağız. Malzemelerimize geçelim. bir buçuk su bardağı şekerimiz, iki su bardağı sütümüz, iki su bardağı unumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, yüz gram tereyağımız, bir miktar cevizimiz, bir miktar Antep fıstığı tozumuz, su bardağı ölçüm iki yüz milim, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim. Arkadaşlar unumuzu eleyelim ki havalansın, helvamız güzel olsun. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alalım. Arkadaşlar tavamızı ocağımıza aldım. Altını kısık ateşte ayarlamıştım. Sütümüzü de aldım. Şekerimizi de ilave ettim. Şimdi yağlarımızı tavamıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üç aylar bugün giriyor ya arkadaşlar. Onun için dedim bir helva bol yapayım. Allah'ım günahlarımızı affeylesin ya Rabbi. Hayırlarımızı kabul eylesin. Rabbim darda kimseyi koymasın. Sıvı yağımızı da ilave edelim. Tereyağımız yanınca unumuzu ilave edelim. Unumuzu ilave edelim tereyağımız yanmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, ne güzel koktu ben. Allah'ım herkese nasip et ya Rabbi. Helva yapmaya ya Rabbi. Üç aylar hayır getirsin Rabbim. Herkese sağlık, sıhhat getirsin Rabbim. Huzur ve bereket getirsin. Arkadaşlar helvamızı kavurmaya devam ediyorum. Bir taraftan da şekerli şerbetimizi karıştıralım. Erisin. Eridikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Kaynara çıktığı anda kapatalım. Helvamızı da kısık ateşte pişirelim. Hiç bırakmayalım. Unumuzu güzel kavuralım ki helvamız güzel olsun.
Biraz kavrulsun. Bir kaşıkla deneme yapacağız. Eğer kaşığa yapışmazsa bil ki helvamız olmuş. Püf noktalarından bir tanesi. Arkadaşlar, helvamız yavaş yavaş kavruluyor. Unumuz yani. Arkadaşlar, unumuz yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şerbetimiz de kaynadı. Altını kapattım, ağzını örttüm. Ben bu un helvasının tarifini annemden öğrenmişim. Kendim yaparken ölçülü yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Dedim sevgili takipçilerime ölçülü yapayım dedim. Hepinizden Allah razı olsun beni izlediğiniz için, beğendiğiniz için. Az daha kavrulsun. Bakalım kaşığıyla olmuş mu, olmamış mı? Arkadaşlar, helvamız çok az kaldı. Bir püf noktası da bakın kaşıktan kendi haline dökülüyor. Demek ki olmaya yanaşmış. Az daha kavrulsun. Bir de kaşığıyla deneme yapacağız. Kaşığımıza yapışmazsa biraz unumuzdan, biraz da şerbetimizden koyacağız kaşığımıza. Karıştıracağız. Eğer ki kaşığımıza yapışmazsa helvamız olmuş demektir. Helvamız oldu arkadaşlar. Şimdi şerbetini ilave edelim. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huve. Şimdi altını kapatıyorum Allah. Arkadaşlar, kendi kendine birazcık beş dakika kaynasın. Şimdi karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sen büyüksün ya Rabbi. Altını kapattım arkadaşlar. Kendi kendine kaynıyor. Helvamızı güzel bir kıvama getirirken karıştıralım. Kaşığımızın ters tarafıyla. Bakın, pürüzsüz bir kıvam oldu arkadaşlar.
Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi ağzını kapatalım. beş dakika dinlensin. Ondan sonra servis tabağımıza alalım. Şimdi servis tabağımıza alalım helvamızın dinlendiği yeter bu kadar. Komşularımıza da vereceğim tabii ki. Bugün üç aylar. üç aylar giriyor. Nasıl servis tabağımıza alalım. Yavaş yavaş. Hepsini bu şekilde servis tabağımıza alalım. Arkadaşlar helvamız servise hazır. Helvamızın tadı ve kıvamı çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Kanalıma destek verirseniz beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Abone olup, beğeni yapıp, yorum yapıp destek verirseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.